İYİ Parti'nin Genel Başkan Yardımcısı, yani siyasetçi kimliğinizle sizi burada ağırlıyoruz. Şimdi müsaade ederseniz ilk soruyu ben sorayım, sonra Emine ve Barış'a bırakacağım. Biraz önce siz de duydunuz herhalde, Washington'dan bir açıklama geldi, not ettik diyor ve 41. maddeyle tutarlıdır diyor. Şimdi bir söyleyebilir misiniz hem diplomat ve hem siyasetçi olarak? Şimdi kim geri adım attı? Yani böyle bir diplomasi, kim büyük bir diplomasi nedir adı tarihi yazdı? Yani böyle diz mi çöktürüldü Amerika Birleşik Devletleri'ne ve AB'li diplomatlara? 41. madde ne diyor? Bugün en çok tartışılan, İngilizcesi ayrı, Türkçesi ayrı. Bir bize şöyle hepimizin anlayacağı gibi bir anlatır mısınız?
Memnuniyetle. Bir defa biraz evvel size kulak verdim sohbetinize ve o sohbet sırasında bizim Avrupa Konseyi'nin kurucu üyesi olduğumuzun altının çizildiğini gördüm. Başka uluslararası kuruluşların da kurucu üyesiyiz biz. Ama şöyle bir şey düşünelim. Bugün Avrupa Konseyi'nin üyesi olmadığımızı düşünelim ve yarın müracaat edelim. Üye olmak istiyoruz diye. Bizi almazlar. Biz Avrupa Konseyi üyesi olmaya bugün ehil değiliz. Bunun sonucu olarak aynı şekilde o Avrupa Konseyi'nin bir uzantısı, bir birimi olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de kararlarının açısından biz kayıp gitmişiz. Yani bizim şeyimiz kalmamış, ehliyetimiz kalmamış. Kaldı ki Avrupa Konseyi açısından gözetim altındayız. Yani kısaca özetlemek gerekirse biz çağdaş normlar manzumesinin dışına çıkmış bir ülkeyiz. Şimdi böyle bir ülkenin uygulamaları konusunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlar var ve Ankara'daki büyükelçilerde sözünü ettiğimiz 10 büyükelçi de o kararlar çerçevesinde Türkiye'deki bir takım uygulamaları yadırgadıklarını ifade ettiler. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı doğdu. Çünkü bir diplomatik mesajın verilmesi için üç şey önemlidir. Bir, şekil, iki, içerik, üç, zamanlama. Şimdi burada <clears throat> içerik açısından bana sorarsanız çok sakat bir durum yok. Ama şekil biraz rahatsızlık kaynağı oldu. Yani bu büyükelçilerin her biri kendi düşüncelerine ayrı ayrı gidip bakana, bakan yardımcısına, Adalet Bakanı'na iletselerdi böyle bir kargaşaya dönüşmeyecekti bu süreç. Ama bunların bir grup halinde adeta bir cephe olarak görüşlerini ortaya koymaları rahatsızlık yarattı ve olağan metotların dışında biraz bir uygulama oldu. Şimdi Cumhurbaşkanı'nı kim yönlendiriyor, fikir veriyor, danışmanları kimdir bilmiyorum. Ama benim gözlemlerim çerçevesinde konuya bakacak olursam danışmanlar daha ziyade akademisyenler, yani Bunlar uluslararası ilişkiler okumuş insanlar olabilirler ama bunun pratiğini hiçbir zaman yapmamış, yaşamamış insanlar. Yani dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı çıkıp meydan okuduğunda, yani bunları istenmeyen kişi ilan edildi denildiğinde bunun ne gibi sonuçları olabileceği benim anladığım kadarıyla düşünülmemiş. Dolayısıyla arada biliyorsunuz Cumhurbaşkanı iki defa bunu söyledi. Arasında bizim kulağımıza yansıyan bilgilere göre Sayın Cumhurbaşkanı'na ya bunu söylediniz ama bunun ne gibi sonuçları olacağının farkında mısınız demişlerdir. Dememiş olmaları mümkün değildir. Kaldı ki bu ülkeler grubu ilginç bir grup. Yani bunlar sıradan ülkeler değiller. Sıradan ülkeler değiller derken bunların siyasi ağırlıklarından bahsetmiyorum sadece. Bu ülkelerin istatistiki bazda bir analizini yapacak olursanız bu ülkelerin 10 ülkeye yönelik ihracatımız bizim toplam ihracatımızın %25'i. Bu ülkelerin yurdumuza yaptıkları yatırım, yabancı yatırım, bütün yabancı yatırımın %35'i. Ülkemize gelen turistlerin %20'si. Yani Cumhurbaşkanı'nın ağzından çıkan söylemin eyleme dönüşmesi halinde bu kalemler itibariyle sadece siyasi değil, ekonomik sonuçları itibariyle de zarar göreceğimiz açık. Ama Sayın Cumhurbaşkanı maalesef, tabiri hoş göreceksiniz, tükürdüğünü yalamaktan imtina etti birinci aşamada. Nitekim ikinci defa tekrarladı 48 saat sonra bu kararlılığını. Ama ortaya çıkan şu ki gerek Dışişleri Bakanlığı, büyük ihtimalle ekonomik bakanlıklarında aman burada bir tırmanmaya gidiyoruz. Bu tırmanmanın sonucu türlü çeşitli şekilde ekonomimize yansır. Zaten dolar başına almış gidiyor. O doların bir daha zıplayıp bizim kontrol edemeyeceğimiz bir noktaya gelmesi bizim açımızdan sakıncalı deyip sonunda bir pazarlık yapıldığı kanısındayım ben. Bu pazarlık nedir? Her iki tarafta birer adım geri atsın. Şimdi biraz evvel Avrupa bu 10 ülkenin geri adım atıp atmadığı konusunda bir soru işareti olduğu gündeme geldi. Şimdi biraz evvel haklı olarak Emin Bey söyledi. Bunun Türkçe kısmı iç kamuoyumuza ve Erdoğan'a yönelik ama İngilizcesi biz tavrımızı muhafaza ediyoruz diyor. Yani burada Erdoğan ısrar etti. Bu 10 ülke geri adım attım demek biraz basit bir şey. Yani Türk kamuoyu açısından Erdoğan'ın iç politik motiflerle peşinde olduğu arayışlar açısından bunu böyle okuyanlar çıkacaktır. Ama adamlar diyorlar ki biz O açıklamayı yaparken sözü edilen Viyana Diplomatik İlişkiler maddesinin 41. maddesine riayet ettiğimiz düşüncesindeyiz ve buna da riayet etmeye devam edeceğimizi teyit ediyoruz diyor. Yoksa bunun iç politikada iktidarın arayışları çerçevesinde farklı bir yöne çekilmesi biraz zorlama olacağı kanısındayım ben. Ha şimdi büyük ihtimalle bir krizin büyümesi önlendi. Bunu nereden görüyoruz? Dolar uçmuş gitmişken biraz evvel 9.57'ye indi yeniden. Yani bunun tehlikeli boyutları, işler, baltalar gömüldüyse, ki gömülmüş gözüküyor şu anda baltalar, bu baltaların gömülmesi belirli bir insanlarda uf krizi atlattık duygusu yaratıyor. Ama bu burada bitmiyor ki. Biraz evvel sizin söylediğiniz Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması, biz bildiğimiz doğruları tekrar etmeye devam edeceğiz mesajını içeriyor. Yani bugün bu açıklama 10 kişi tarafından yapılmış olan açıklama bir ölçüde bir paranteze alınmış olsa dahi önümüzdeki dönemde eğer iktidar bildiğini okumaya devam ederse türlü çeşitli şekillerde bu 10 ülke veya önümüzde 28 ülke başka şekilde bu görüşlerini yansıtmaya ve tekrarlamaya devam edeceklerdir.
Evet, Ahmet Bey, bir saniye bekleteceğim size. Barış ve Emin'in de sorusu olacaktır ama bu arada Murat Somer de bizimle birlikte olacak, siyaset bilimci. Ona da bir merhaba diyeyim. Merhaba, hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.